Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde böyle üç renk ipim var. Hemen numaralarını söylemek istiyorum. Pembe ipim dört yüz altmış beş, mor ipime yazmamışım. Yeşil ipim üç yüz elli altı, hepsi altın başak. yirmi bir numarada tığ kullanacağım. Yazmamda Cenk marka. Hemen şöyle yazmamı göstermek istiyorum. Böyle bakın, çiçekli, yeşili her zamankinden farklı bir e, yazma. Tığlamayı iki zincirle yaptım. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. Oyamız bu şekilde. Bu modelin anlatımını yapacağım. İki tane yaptım. Üçüncüyü de sizinle beraber yapacağım. Ve bu ütüsüz hali videonun sonunda üç çiçeğimi birden ütüleyip size göstereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi sıfırdan başlayanlar için başlangıçtan tarif ediyorum. İpimizi tığımıza ve tığ battımıza sabitledikten sonra iki tane zincir çekiyoruz. bir, iki. Bir defa doladım. Yanındaki tığ battısına giriyorum. iki, iki alarak çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. iki zincir çektim. Yanındaki tığ battısına giriyorum, kapatıyorum. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Yanındaki tığ battısına giriyorum. iki, iki seferde tığımdan çıkarttım. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Aradan giriyorum, kapatıyorum. iki zincir çektim. Yandaki tığ battısına kapattım. Başlangıçta bundan ben kaç tane yapmışım? bir, iki, üç, dört, beş, dört tane yapmışım. Aralarda ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yapmışım. Şimdi ben bunu yediye tamamlayacağım. yedi tane araya çimen yaptım. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. İki seferde çıkardım. iki zincir çektim. Sıradakine batıyorum, kapatıyorum. Tomurcuk yapmadık buna. Tekrardan iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. iki, iki alarak çıktım. Burada on iki tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Çevirdim oyamın tersini. Burada e, tepesine tomurcuk yapmadığımız trabzana batıyorum ve on iki zincirimi buraya kapattım.
Bir zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Bir defa doladım. Şimdi buraya şu yaprakları yapacağız. Bir defa doladım. Oluşturmuş olduğum yuvamın içine girdim. iki, iki alarak çıktım. Bir defa doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. Aynı yere girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. İki defa doladım. Aynı yere girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç defa doladım, girdim. iki, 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 iki çıktım. Burada beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aradan girdim, kapattım. beş tane sık iğne yaparak aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere batıyorum, kapatıyorum. Şimdi burada orta kısmı yapacağız. Şöyle bunu iyice bir kenara çekelim. Orta kısım bayağı bir kalabalık olacak çünkü çekemiyorum. Evet, yaprağımı yaptıktan sonra bir tane örümcek yapıyorum. E, boyutunu şöyle bakın ve kavrayın arkadaşlar. Yanına kapatıyorum örümceği. Bir tane daha bu örümceklerden altı tane yapacağız. Ne çok büyük ne de çok küçük arkadaşlar. Bakın şöyle. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım. bir, iki, üç, dört. Şöyle kaydırıyorum yine. Beşinci ve altıncı. Şimdi yine baştaki yapraktan bir tane daha yapacağız. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. iki, iki seferde çıkardım. Bir defa doladım. bir, iki, üç seferde çıkardım. İki defa doladım. bir, iki, üç seferde çıkardım. İki defa doladım. bir, iki, üç, dört seferde çıkardım. üç sefer doladım. Yine dört seferde çıkaracağım şimdi.
bir, iki, üç, dört seferde çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son aradan girdim, kapattım. Buraya beş tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı yuvama yaptım. iki tane de zincir çektim. Yandaki tığ battısına zincirimi kapattım. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Yandaki tığ battısına girdim. iki, iki çıktım. dört zincir çekip iki trabzanımın arasından şöyle buraya bir tomurcuk yaptım. iki zincir çekip yandaki tığ battısına kapattım. Bu şekilde yine araya istediğimiz kadar çimenimizi yapacağız. Ben şimdi burada bırakmak istiyorum. Hemen şurayı göstereceğim size. Buradan en önde gördüğümüz altı tane ilmeği çekiyoruz. bir, iki, üç. Şöyle ben iyice çekiyorum. Diğer üçünü alıyoruz. bir, iki, üç. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimiz oldu. Evet, oyamızın çimen kısmı böyleydi. Şimdi çiçekli kısmına hep beraber geçelim. Oyamızın çimeni böyleydi. Şimdi oyamızın tersini çevirdim. Renkli ipimi de parmağıma dolamıştım. Şöyle tığımıza sabitliyoruz. Burada yaprak kısmına ipimi sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Buradaki ilk ilmeğimin içine girdim. Bir tane minik, yapabildiğiniz en minik örümceği yapıyorsunuz. Yandaki ilmeğimin içine kapatıyorum. Yapabildiğim en minik örümceği yaptım. Yandaki ilmeğin içine kapatıyorum. Minik bir ilmek, minik bir örümcek. Yandaki ilmeğin içine kapatıyorum. Minik bir örümcek.
Yandaki, evet bunlar şöyle düzgün olsun. Bazıları dönebiliyor. Bu dönmüş mesela. Yandakinin içine kapatıyorum. Minik bir örümcek yandakinin içine kapatıyorum. Bir zincir çekip şöyle buraya sabitledim. Bir zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Şimdi üst kısmını yapacağız. Bir zincirimizi çekmiştik. Örümceğimin ilk iki kanadını şöyle batıyorum. Bir kanat altta, iki kanat üstte. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Buraya bir ikili trabzan yaptım. Bir defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktığım bir trabzan yaptım. İki defa doladım. iki, iki, iki seferde çıktığım bir trabzan. İki defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki seferde çıkmış olduğum bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İki trabzanımın arasından girdim. Buraya kapattım. Kalan kısma da sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Altıncıyı aynı yere batıyorum, kapatıyorum. Hemen yan taraftaki örümceğimin iki kanadına sık iğne ile geçiyorum. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Aynı yere iki seferde çıktığım bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. Bir, iki, üç seferde çıktım. İki defa doladım. Bir, iki, üç seferde çıktım. Ve son olarak dört seferde çıktığım bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İki trabzanımın arasından girdim, kapattım. Kalan kısma beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere battım, kapattım. Yine yandaki örümceğimin iki kanadına sık iğne ile geçiş yapıyorum. Bu şekilde diğer üç taneyi de yapalım. Son kısmı da yaptıktan sonra son kez şöyle e, ilmeğimin içine battım, kapattım. Bir zincir çekip yine yaprak kısmına batıyorum. Buraya sabitledikten sonra yine bir zincir çekiyorum. Burada makasla kesiyorum. Hemen şöyle yapmış olduğumuzu size göstermek istiyorum. Bakın böyleydi.
Diğerleri de böyleydi. Şimdi ben hepsini ütüleyip videomuzun sonunda size göstermek istiyorum. Ütüsüz hali böyle arkadaşlar. Oyamızın ütülenmişi de bu şekilde. Yapmak isteyen ve yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.